Sonra zamana ve mekana sesleniyor. Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Hüseyin torunlardan bir torundur. Ve bir gün Cebrail bir haberle gelir. Hüseyin Fırat kıyısında şehit edilecektir. Orası üzüntülü, tasalı, mihnetli ve belalı bir yerdir. Kerbü beladır. Orası Kerbela'dır. Hicretin 61. yılı. Aylardan Muharrem. Kan renginde Fırat ve dudaklar susuz, yürekler susuz.
Allah'ın selamı ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Selam Hasan'a, selam Hüseyin'e. Fatıma son anlarındaydı. Yaşı 20'nin biraz üzerindeydi. Çileli bir hayatın sonuna doğru gelmişti. Özlüyordu. 6 ay önce gidiveren babasını özlemişti. Aşkın bir muhabbet vardı. Onulmaz bir yaraydı sanki. İçi yakan, yıkan, tarumar eden bir şey. Ve Hazreti Ali'nin yanı başında, Hazreti Ali'nin yanı başında son nefesini veriyordu. Yıkadılar Fatıma'yı. Kefenlediler. Sonra Hazreti Ali'ye diyorlardı ki, Fatıma'nın cenazesi hazırdır. Bütün Medine yollarda, Medine Baki mezarlığında sevgililer sevgilisinin kızını gömecekler. Mezara oturuyor, mezara giriyor Ali. Uzatır mısınız bana Fatıma'yı? Uzatırlar Fatıma'yı. Zaten nahifti, zaten inceydi, zaten zayıftı Fatıma. Ve onu mezara doğru uzatırken Ali öylesine ağlıyordu ki gözlerinden sicim gibi akıveren yaşlar Fatıma'nın yepyeni kefenini ıslatıyordu. Şöyle mırıldanıyordu Ali: Habibun leyse ya'diluhu habibun Ve mâ li sivâhu fî kalbi nasîbun. Habibun gâbe ayn ayni ve cismi ve an kalbi lâ yagîbu. Sevgilim diyordu Fatıma'sına, sevgilim. Senin sevgini karşılayacak bundan sonra bir sevgi yoktur. Doğrusu senden gayrısı için şu yürekte bir nasip de olmayacaktır. Her ne kadar gözlerimden, vücudumdan uzaklaştınsa da kalbimdesin sürekli ve her dem yanı başımdasın. Sonra toprağa atacaklardı Fatıma'nın üzerine. Kalkacak, toprağa bulaşmış ellerini silerken Ebu Turab şöyle diyecekti Hazreti Ali: doğrusu dünyada bir tek isteğim kaldı Fatıma, babana ve sana ulaşacağım günü özlüyorum. Hep özledi. Ve nihayet özlemi yıllar sonra Kufe'de gerçekleşti. Kufe odaktı, odak olacaktı. Ve sonra bütün şairlerin dilinde ehli Kufe bir vefa, Kufe ehli vefasız tekerlemesine yol açacak bir fecaatın, bir cinayetin baş şehri olacaktı Kufe. Yıkılası Kufe, yıkılası Kufe. Sabah vaktiydi. Ali halifedir. Sohbetim sırasında her sahabenin arkasında belki radıyallahu anh demeyeceğim, bu bir saygısızlık değildir. Baştan ifade ettim konuşmanın insicamı itibariyle. Baştan sona tümüne radıyallahu anh. Baştan pazarlığımızı yapalım. Hazreti Ali'yi sabah namazına kaldıracaklardı. Hiç olmayan bir şey oldu. Ali kalkmak istemedi sanki. Vücut ağırlaşıyordu. Her seferinde bir defada kalkıveren büyük halife ağırlaşıyordu vücudu. Bir daha dediler: ey Allah Resulü'nün halifesi, ey müminlerin emiri, namaza kalkar mısınız? Ağırlaşıyordu yeni Ali. Üçüncüsünde söylediler, kalkar mısınız? Sabah namazı geliverdi. Kalktı Ali. Ayağa kalktı, sendeledi birden. Sanki yer oynuyordu yerinden. Garip bir hal oluverdi Ali'ye. Yürürken adım adım bir şiir dokundu dudaklarına. Bir şiir.
Daha önce hiç söylemediği, daha önce hiç terennüm etmediği bir şiir dudaklarında birden Ali'nin. Uştut hayazimeke lil mevti fe innel mevte lâkîke ve lâ tecza anil mevti in halle bivadîke. Hazırlan ölüme. İşte ölüm geliverdi, yakalayıverdi sana yanı başında. Kaçma ölümden vakti gelmişse. Anlamı yoktu sanki, anlamı çoktu ama. Ve bir iki adım tam tam mescidin kapısındayken birden başından bir sıcaklık hissetti. Yüreğine doğru iniveren bir ateş sanki. Bir anda saçı ve sakalı kana bulandı. O dem hatırladı Ali belki de. Yıllar öncesindeydi. Kumun üzerinde uzanmıştı. Bir battaniyesi vardı. Dostlarına vermişti kuma batmasınlar diye. Ama kendisi kuma batmıştı. Sabah namazına bu sefer Fahri Kainat onu uyandırıyordu. Sevgililer sevgilisi eliyle dokundu Ali'ye. Kalk dedi, kalk. Kalkmıştı Hazreti Ali o zaman. Kalkınca üzerinden kum dökülmüştü, kumlar. Gecenin karanlığında vücuduna yapışan kumlar. Bakıvermişti Fahri Kainat Ali'ye. Ebu Turab, toprağın babası, kalk demişti. Kalkmıştı da Allah'ın Resulü bakıvermişti şöylesine. Biliyor musun dünyadaki en bedbaht kimdir Ali? Allah'ın Resulü daha iyi bilirler. Senin saçını ve başını, senin sakalını kana bulayacak olandır diyordu. Ve o andı işte, o demdi işte. Birden saç ve sakalı kana bulandı Ali'nin. O an bir cümlesi duyuldu. Kufe camiinde yankı yapan bir ses. Füztu ve Rabbil Kâbeti. Kabe'nin Rabbinde yemin olsun ki ben kazandım. El hak, sen kazanmıştın. Şahidiz şu an dahi, şu an dahi sana ve evlatlarına dokunan kılıcın, hançerin ucu ta yüreklerimizde. El hak, siz kazandınız. El hak, siz kazandınız. Kaybedenler kaybettiler.